Motivasyon bir mit. İnsanlar da hikaye anlatan canlılar. Daha da önemlisi bu hikayeleri dinlemeyi seven canlılar. Bu yüzden motivasyon hikayeleri, motivasyon mitleri bizi her zaman heyecanlandırıyor. Ama büyük işler yapan insanların hayatlarına baktığınız zaman yaptıkları hiçbir şeyi motivasyonları, yüksek motivasyonları sayesinde yapmadıklarını görürsünüz. Çünkü dediğim gibi motivasyon aslında bir mit. Tabii ki de işe yarar. Kısa vadede saman alevi gibidir, çok güçlüdür ama sizi bir yere götüremez. Bu yüzden motivasyonun haricinde aslında motivasyondan da önemli olarak sahip olmanız gereken şey devamlılıktır. Bir şeyi ne kadar süre, ne kadar uzun süre ard arda tekrarlayarak yapabildiğinizdir. Bugün yeni yıl, yeni yılın ilk günü. Birçok insan motivasyon konuşmaları yapıyor aynı karşısında kendi kendine ve diyor ki bu yıl diğerlerinden farklı olacak. Bırakın bu yılın diğerlerinden farklı olmasını, bugün bile diğerlerinden farklı olmayacak. Eğer siz kendinizi değiştirmezseniz. Kendinizi değiştirmekten kastım da öyle dediğim gibi büyük motivasyon konuşmaları yapıp çok büyük işler başarmanıza gerek yok. Değiştirmekten kastım sadece şu. Yapmak istediğiniz ne var? Hayatta tutkulu olduğunuz şey ne? Ve bu şeyin peşinden ne kadar uzun süre gidebileceksiniz? Tutkulu olduğunuz bir konu bulun ve onu kovalayın. Yeni yıl dileğim sizler için bu olsun.